Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem iş yerinizde sizin saygınlığınızı arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın. Ve bu kağıdı sürekli yanınızda taşıyın. Büyük faydalar olacaktır. Ama aceleniz varsa ya da daha hızlı, daha etkili bir çözüm almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem Süryani büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bu büyü bozulacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.